Sole manyetik alt baldır ve varis bandı. Varis, toplardamarların deri altında mavi renkte, genişlemiş ve kıvrımlar yapmış olarak görülmesidir. Başlangıçta damarların genişlemesi sonucu şişlikler görülse de bulguların artması ile büyük damar paketleri oluşabilir ve damar çatlamaları görülebilir. İlk yıllarda çoğunlukla görüntü rahatsızlığı verse de daha sonra ağrıya yol açabilir. Varis hastalarının dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden biri susuz kalmamaya özen gösterip alkali mineralli canlı su içmektir. Çünkü yetersiz sıvı alımı kanı koyulaştırır ve bacaklarda pıhtı oluşma tehlikesi artar. Sole manyetik varis bandı manyetik destekle ağrıların hafiflemesine yardımcı olur. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.